Merhaba herkese, ben Kayla. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında benim için çok <laughs> yararlı olacak bir video çekiyoruz. Şu anda saat 1.30'a geliyor. Burada buraya mı bakmam lazım, buraya mı bakmam lazım? Bilmiyorum. Evet, oraya bakmam gerekiyormuş galiba ama bu sefer de kendimi göremiyorum. Çok garip. <laughs> Her neyse. Bugün şöyle bir video çekiyoruz. Şu anda saat 1.30'a doğru geliyor ve hiçbir şey yapmadım. Yani yaptığım tek şey kahvaltı etmek ve Haldun diye bir TikToker var. Onun canlı yayınına katıldım. O kadar. Bu yüzden bugünü verimli hale getireceğiz. Yani aslında half wasted bir günü verimli bir hale getireceğiz. Önceden şunu söyleyeyim. Ben normalde işte gym'e gidiyorum. Yani her gün değil ama gym'e gidiyorum. Ama dün daha ağır bir workout yaptığım için bugün gym'e gitmeyeceğim. Ama siz bu programa spor yapmayı ekleyebilirsiniz. Hatta bence ekleyin. Evet, ilk önce cilt bakımıyla başlamak istiyorum. Yapacağım şey bu maskeyi sürmek. Bu maskeyi sadece herhalde bir 5 dakika falan tutunca zaten hemen kuruyor. Bu kil maskesi. Bunu gratisten aldım. En son aldığımda indirimdeydi, yani bakabilirsiniz. Tam olarak düzenli olarak kullanmadığım için etkisi var mı yok mu söyleyemiyorum. Ama gerçekten hani o anlık bir etkisi oluyor. Şimdi bunu deneyelim. Bu seneki hedeflerimden bir tanesi de cilt bakımı rutini oluşturmaktı. Senenin başında pek bunu yapamadım. İşte sınav stresidir, odur budur, hani pek uğraşmak istemedim. Ama şimdi sınav bitti. Sonuçlar geldi. Yakında açıklanacak da hangi üniversiteye girdiğimiz. Bu yüzden de hani artık bir düzene oturuyor hayatım. Cilt bakımım da düzene oturabilir bence. Şimdi sürdüm, biraz, biraz kötü sürdüm <laughs> farkındayım ama bunu görmezden gelebiliriz bence. Ne kadar kötü sürdüm ve tüm elimde şey oldu. Maske mantıklı olarak yani. Bu arada hala pijamalıyım. O yüzden bu verimli <laughs> gün ne kadar esasında verimli olacak hiçbir fikrim yok yani. İnsan bir üstünü değiştirir en azından. Yani tam tişörtümü değiştirdim ama altım hala pijama altım. <laughs> 5 dakika çoktan geçti ama maskem hala kurumadı. Yani normalde zaten maskeleri bir 15-20 dakika tutuyorum ama bunda 5 dakika diyor. Ama 5 dakikada da kurumuyor. Anlamadım <laughs> yani. O yüzden birkaç dakika daha tutacağım. Öyle.
Umarım cildim güzel olur. <laughs> Biraz tatlıyı kaçırdım bu son sıralarda ve tatlı yiyince anında bende sivilce yapıyor. O yüzden şu anda sivilcelerim çok fazla var. Aynı zamanda siyah noktalarım da çok fazla var. Umarım bu maskeyi düzenli olarak kullanınca siyah noktada ve sivilcede azalma olur. Zaten azalma olursa yorumlarda belirtirim. Maskemin olmasını beklerken biraz masamı toplayacağım. Çünkü yani çok dağınık. Ve bilgisayarım da bayağı kirliymiş bu arada. Her neyse. Bayağı <laughs> dağınık bir masam var. Bu da artık TYT zamanından kalan <laughs> derslerim. Bu da kendimi motive etmek için böyle şeyler asıyordum. Düşmüşler falan yani. <laughs> Çok saçma. Ama böyle yani. Toplayayım biraz. Evet, toplama bitti ve toplama derken yani çoğu şeyi oraya koydum. <laughs> Farkındayım. Bu da benim toplama şeklim. Ama zaten bu kulaklığı ve şarj aletlerini bilgisayarı kullanırken direkt takıyorum. O yüzden onu düzenleme gereği <laughs> duymadım açıkçası. Ama en azından masamın önü tertemiz. Yani tertemiz değil ama en azından hiçbir şey yok önünde. Bence bu da bir artıdır. Evet, verimli günün ilk aşaması bitti. Şimdi ikinci aşama olan kitap okumaya geçeceğiz. Esasında çok <laughs> kitap okuma havasında değilim yani, ne yalan söyleyeyim. Ama yine de verimli bir gün olmasını istiyorum. Bu yüzden kitap okuyacağım. Bu arada pijamamdan kurtuldum ve bunu giydim. Evet. Şimdi kitap seçelim. Sonra kitap okumaya başlayayım. En son Nilgün'ün kitabını okumuştum. Bakayım hangisi? En son bunu okumuştum. Adını da aşağıya yazarım. Nilgün'ün kitabı. Franz Kafka'nın kitabına başlayacaktım ama şimdi biraz ağır bir kitap gibi geldi. Şu anda pek öyle bir modda değilim. O yüzden bir bakalım, belki yine de okurum. En sonunda Dava kitabını okumaya karar verdim. Ayracım da çok tatlı. Gerçekten acıktım bu arada. <laughs> Neyse. Ama odamda okumayacağım çünkü odamda sıkıldım yani. O yüzden balkona gidiyoruz.
Hello. Odama geri döndüm. Kitabımı okudum. Çok fazla okumadım açıkçası. Daha ilk sayfalardayım. Ama <laughs> bana yetti. Çünkü dediğim gibi zaten kitap okuma havamda pek değilim. Normalde okuyorum. Günde bir 50 sayfa gibi. Ama bugün <laughs> pek okuyasım gelmedi. O yüzden hemen sıradaki verimli aktivitemize geçeceğiz. Bunu daha önce de demiştim. Bugün sadece esneme yapacağım. Spor yapmayacağım. Çünkü dün gerçekten çok spor yaptım ve bugün rest day'im zaten. O yüzden bugün sadece esneme yapacağım. Sırtımda da problemler olduğu için sırt esnemesi yapacağım. Elvin ile Yoga kanalının esneme videosunu yapıyorum. O zaman hadi hemen esnemeye geçelim. Esnemenin tamamını tabii ki gösteremeyeceğim. Sadece kısa kısa klipler koyacağım. O yüzden bu kısım çok kısa olacak. Ancak videonun linkini ben açıklama kısmına koyacağım. Zaten esneme bitince fikirlerimi de söylerim. Şu anda bitti video. 12 dakikaydı sadece. Ve gerçekten 10 üzerinden 10 veriyorum. Gayet iyiydi. Tüm ağrılarım gitti. Bu arada benim skolyozum ve biraz kifozum var. Yani hani esnemeye çok daha önceden başlamam lazımdı ama sadece bu son 2 gündür yapmaya başladım. Ben özellikle hani sizin de sırt ağrılarınız varsa, omuz ağrılarınız varsa kesinlikle bu iki videoyu tavsiye ediyorum. İki videonun da linkini aşağıya koyacağım zaten. Ve yine klasik arka planıma <laughs> geçtim. Videoyu burada kapatacağım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Verimli güne aynı zamanda yapmayı sevdiğiniz bir hobiyi de ekleyin. Yeni bir şeylere başlayın. Ben mesela YouTube'a başladım. Bu ilk videom zaten. Bir tek shorts videosu koymuştum. Onun dışında ilk videom. Ve bugün bunu editleyeceğim ve benim İngilizce içerik ürettiğim bir kanalım da var. Bilmiyorsanız ben zaten hem İngilizim hem Türk'üm. O yüzden onu da bu arada abone olabilirsiniz. Onu da çok yeni açtım.
Ona geçen günlerde yeni bir video koymuştum. Şimdi de buna bir video koyacağım. O yüzden sevdiğiniz şeyleri yapmayı, özellikle yeni bir girişim tarzı bir şeye başlamayı bu güne ekleyebilirsiniz. Verimli bir gününüze ekleyebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve sizin verimli gününüzde olmazsa olmaz dediğiniz bir aktivite varsa onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Yoga videolarını ve Nilgün'ün kitabını da merak ediyorsanız açıklama kısmına bakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.